Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün kafes temizliğimizi yaptık. Yavrularımız bayağı büyüdü. Bugünkü videomuzda onları göstereceğiz. Kafesler de hazır temizken dedim yeni video çekelim, sizlere gösterelim. Yumurtlayan çiftlerimiz var, gönderdiğimiz çiftlerimiz var. Onlardan ufak ufak bahsedeceğim. Kuluçkadayken ufak bir rahatsızlık geçiren bir kuşum vardı. Onda şu an görüyorsunuz, bakın tek başına takılıyor orada. Üşütmüş büyük ihtimalle, çünkü ani bir ısı değişimi oldu. Bizim burada normalde kar yoktu. Birden kar yağmaya falan başladı. Hava 16 derecelerden 3-4 derecelere kadar bir anda düştü. 10 derece düşünce hatta biz de normalde bakın burada sobamız yok. Tekrardan sobamızı getirdik. Nem makinemizi de normalde orta ayarda kullanıyorduk. Şu anda full ayarda kullanıyoruz. Çünkü soba içerideki nemi kurutuyor arkadaşlar. Normalde soba varken, nem makinesi yokken burası da 38-40'lara kadar düşüyordu. Şu anda nem makinesi varken 53'lerde dolanıyor. Sizler de gördünüz zaten. Kafesler şu an tertemiz. Bayağı bir kuş gönderdik ki göndereceğimiz de geride zaten. Yavrulardan da gene göndereceklerimiz mevcut. Haricen yavrulardan belki sahiplenmek isteyenler olursa stüdyo kafesi, şimdi ben sizlere detaylı bir şekilde hem fotoğraflarını göstereceğim. Çekeceğim, Instagram'dan paylaşacağım yani. Hem de video içerisinde sizler detaylı olarak göreceksiniz. Şimdi önümüzdeki hafta sonu göndereceklerimiz iki tane kuşumuz var şu anda arkadaşlar. İkisi de yeşil erkek. Bakın şu an ikisi de tüyde ve kuru ötüşü yapıyorlar. Herhangi bir problem yok. İki tane de üst vasıf erkeklerimiz var sahiplendirilecek. Onlar henüz sahiplendirilmedi. İsteyen olursa onları da göndereceğiz. Yavrularımıza da muazzam bir taktik uyguladık. Yavru bakanlar için de birazdan o durumdan bahsedeceğim. Ben olmazsa ne de neyse sonra yakarım olmazsa. Hemen geleyim bir şöyle çiftlerimizi gösterelim arkadaşlar. Şimdi şu yuvadan 4 tane üst vasıf yavru gelecek arkadaşlar. 2 numaralı yuvadan. Çünkü neredeydi o? 14 nolu yuvadaki üst vasıfın yumurtalarını biz buraya kaydırdık. Yumurtaların hepsi tamamen dolu. Şöyle gösterelim. Bismillah diyelim, açalım. Bakın 4 tane yumurta zaten yan yana dolu. 1, 2, 3, 4. Hatta şurada dolu. 5 tane yumurtamız şu anda dolu arkadaşlar. Diğerleri henüz boş. Onlar zaten kendi yumurtasına da var bir tanesi dolu olan. Büyük ihtimalle o dolan yumurta bu çiftimizin kendi yumurtası bir tanesi. Diğerleri üst vasıfı yumurtaları. Zaten yavrular çıktıktan sonra sizler de anlayacaksınız arkadaşlar. Farklılığını yeşil olur büyük ihtimalle. Çünkü çiftimiz yeşildi ve büyük büyük yavrular bekliyorum. Sahiplendireceğim çiftlerin arasında bir tane de burada Japones çiftim var. Onu da yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın onun da tüyü patlamış. Bunun kısmında orada kan var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tüye girmiş bu da. Net gözükmüyor. Erkeğimiz de burada. Tam tepe çift kanat mutasyon Japonesler arkadaşlar. Genç kuşlardır. İsteyen olursa onları da göndeririz. Yumurta bekliyorum. Daha dün eşe attım. Direkt çiftleştiler. Yaklaşık bir 4-5 kere benim gördüğüm kadarıyla çiftleştiklerini gördüm arkadaşlar. Benden sonra da büyük ihtimalle bunlar çiftleşmeye devam edeceklerdir. Dün pazartesiydi. Pazartesi kuşlarımızı biz eşe attık. Haftaya salı, en geç çarşamba bunlardan ilk yumurtalarını bekliyoruz. Bakalım. Dişimiz henüz yuvaya girdiğini görmedim. Zaten kafes temizlerken biz bunları eşe attık. O süreç içerisinde bayağı bir çiftleştiler. Bunlardan yumurta kesinlikle bekliyorum. Hemen göstereyim sizlere.
Burada güzel bir tane erkeğim var şu. Kafesimizi şöyle çektim. Dişin dışkısı bayağı büyümeye başladı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Normalde nasıl olması lazım? Boncuk boncuk küçük küçük. Bunlar zaten erkeğin dışkısı. Bunlar dişinin dışkısı arkadaşlar. %100 hamile dişimiz. Şöyle yuvayı da bir açayım. Zaten yuvadan neredeyse hiç çıkmıyor. Yuvada çok fazla vakit geçiren bir dişi. Yumurtasını bekliyoruz. Zaten sizler de gördünüz. Sürekli olarak yuvada takılıyor arkadaşlar. Yuvayı hazırlamış. Hatta kendi tüylerini de gördüğünüz üzere yuvaya dökmüş. Yuvaya sermiş. Şöyle uzaktan birazcık çekelim kafeslerimizi. Şunlardan yumurta geldi. Bunlar yuvaya daha yeni alışıyorlar ki dediğim gibi ısı değişimi olduğu için maalesef tüye giren çok fazla kuşumuz var. Erkeğimiz tüyde değildi mesela, tüye girdi. Bunlar da büyük ihtimalle ani ısı kaybından dolayı bir üşütme durumu yaşadılar. Bir numara ile. Nerede o? Bunun biz numarasını sökmüşüz. Şuradaki dişimiz. Onlara ben birazdan bağışıklık güçlendirici vitaminlerim dolapta var zaten. Onlardan vereceğim arkadaşlar. Bakın aralarında ne kadar iyi olduğunu sizler de görüyorsunuz. Tahminen 4 gün içerisinde ilk yumurta gelecektir. Zaten kuyruktaki titremeye falan ben şu an net bir şekilde görüyorum. Hatta sizlere de göstermeye çalışayım. Çok fazla yakınlaşırsam yuvaya kaçar diye düşünüyorum. Aynen kaçtı. Popo kısmında zaten şişmiş. Videoyu duraklatıp oradan da bakabilirsiniz. Bakın hayvanların tüye girdiğini net bir şekilde sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Ağır tüye girdiler. Dediğim gibi 10 derece bir ısı kaybı olduğu için maalesef bu durum yaşandı. Normalde sobayı zaten kullanmıyordum. Burası 19 dereceydi. Bir gün bir geldim 14 derece 15 dereceye düşmüş. Dışarıdan tabii ki farklı oluyor içerinin ısısı. Ama maalesef tüye girmelerini engelleyemedik. Yani ne kadar saat kaçırdık diyelim. 7-8 saat içerisinde o ısı kaybını maalesef biz yakalayamadık ve bunlar da tüye girdiler. Burada bir yumurta gelmişti diye hatırlıyorum. Kameraya da odaklayabilirsem daha güzel olacak. Aynen, iki tane de buradaki yuvamızda var ki bunlar da birbirlerine çok güzel yakışan bir çift. Erkeğimizin mesela yavrularından kendimize iki tane erkek ayırdık. Bakın bir tanesi 1 numara. Bir tanesi nerede o? 18 nolu yuva. Bu da hatta şu anda dişisi yumurtaya yatıyor. Bunlar da yumurtladılar. Erkeğimizi de şöyle bir göstereyim. Biraz önce gördüğümüz erkeğin yavrusu bu. Geçen sezonun yavrularından. Yukarıya geldim. Üçüncü yumurta gelmiş olma ihtimali yüksek. Bakabilir miyiz kızım? Aynen. Üçü de yatmışlar arkadaşlar. Umarım sağlıklı bir şekilde yavruları büyütürler. Bu yakışıklımız henüz eşe atılmadı. Bunu eşe atacağız ama o da tüylü olduğu için bekletiyorum. Şunlardan yumurta bekliyorum. Biraz dağınık gidiyorum. Aklıma gelenleri sıra sıra söyleyeyim. Kaçırmayayım arkadaşlar. Unutmayayım diye yapıyorum bunu da. Bunun da hamile olduğunu düşünüyorum. Çünkü yuvada çok fazla vakit geçiriyor. Dışkının kanlı olduğuna bakmayın. Mama vermiştim arkadaşlar. Kırmızı pancar. Ondan sonra ne oldu? 2-3 saat kadar kafes temizliğinden önce verdik. Normal dışkısı böyle zaten. Bakın net bir şekilde gözüküyor. Bu da hamile diye düşünüyorum. Hatta yumurtlamış olabilir mi bilmiyorum. Yuvasına da hiç bakmadım açık söylemek gerekirse. Yumurtlamış.
Güzel, gayet güzel. Bunlardan da yumurta gelmiş. Vallahi dediğim gibi video içerisinde gördüm. Yemin ediyorum hani bakmadım yani. Dün kafes temizlerken yuvası temizliği zaten çoğunun yuvası temizliği, biz bakmadık. Sadece yuva temizliği yaptığımız 21 nolu yuvamız var. Onlarda da yavru olduğu için yuva temizliğini yaptık. Onun haricinde yuva temizliği yapmadım. Şimdi şu şebeklerde bir sıkıntı yaşadık. Bunlar dişiden kaynak tabii ki bu. Yumurtaları bozmuş arkadaşlar. Yumurtaların hepsi doluydu bu arada. Damarlanma başlayınca büyük ihtimalle yumurtayı çevirmeyi mi unuttu artık, çevirmedi mi ne yaptı bilmiyorum. Normalde yumurtayı çevirmesi lazım belirli aralıklarla ki yumurta içerisinde döllenmenin devam etmesi lazım arkadaşlar. Sadece bir damar oluşmuş, yumurtayı düzenli çevirmediği için de yumurtalar bozulmuş. Geçen kuluçka böyle bir problem yoktu ama bu kuluçka maalesef böyle bir sıkıntı yaşadık. Onun yumurtalarını birazdan alacağım. Video sonunda alırım büyük ihtimalle. Bunlar da şu anda durum böyle. 25 nolu yuvaya geldim. Hemen hızlı hızlı gösteriyorum ki sizlere, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bunlar genelde beraber takılıyorlar arkadaşlar yuvada, bakın dişi çıktı, erkek tek başına yatıyor şu anda. Hemen bakalım. Bunlar da üst basıp şovlar arkadaşlar. Bunlarda da 4 mü yumurta vardı, öyle bir şeydi. İkisini dişi almış büyük ihtimalle altına. İkisi de erkeğin altındadır diye düşünüyorum. Bir kaldıracağım. Aynen bakın, iki erkek iki dişi yatıyorlarmış. Gayet güzel. Şimdi aşağıya geldim. Burada güzel bir yöntem ayarladık. Sizlere de onu göstermek istiyorum ve yavrularımızı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın kocaman oldular. Üst vasıf yavrular arkadaşlar. Bunlar dişimiz yumurtladığı için sizlere de göstermek istiyorum şimdi onu. Geldim. Bakın dişimiz yumurtlamış. Sadece daha tüylenmesi tamamlanmayan iki tane yavruyu bıraktım yuvada. Çünkü yumurtaya yatamıyordu ve yavruları yavaş yavaş dövmeye, vurmaya başlamıştı arkadaşlar. Bunun önüne tabii ki bu şekilde geçeceğiz. Genelde bunu işte PVC'den değil de MDF veya suntadan yapıyorlar ustalar. Kafeslerinde kullanıyorlar. Biz hızlı bir şekilde yapmamız gerektiği için kafes temizlerken ben direkt ayakkabı kutusuna yaptım arkadaşlar. Bunun net bir şekilde belli oluyor zaten. Ortadan ikiye kestim, biçtim, yapıştırdım. Yavruların kendilerini koruyabilecekleri bir alan, yuva gibi hissedecekleri bir alan ve daha erken yem kırabilecekleri bir alan ve dayak yemeyecekleri bir ortam yaptık kuşlarımıza. Gece girip yatıyorlar arkadaşlar. Gündüz de çıkıp bakın burada önlerine ben direkt kase içerisine yem koydum zaten. Orada anne babası beslenirken onlar da yemeye çalışıyorlar. Bakın şu anda zaten bağırıyor ve yem yemeye geliyor gördüğünüz üzere. Birazdan babası bunu besleyecektir ve yavrumuzun cinsiyeti de erkek. Gayet güzel bir erkek oldu. Bunu da rezerve ettik arkadaşlar. Yem kırmaya başladığı zaman göndereceğiz. Yuvada bir tane daha mavimiz var. Biraz önce dışarıda geziyordu. Yuvaya girmiş. Hatta görmeye çalışıyorum şu anda ama henüz göremedim. Bu arada yuvanın girişini biraz daha geniş yapacağım arkadaşlar. Belki baba girmek isterse diye yapacağım. Ebeveynleri dövmüyorlar. Baktım döverlerse diye ben bu şekilde küçük yapmıştım ama herhangi bir dövme falan olmadı. Hatta yuvanın içerisine girmeye çalıştı erkeğimiz ve yuva ağzından yavruları besledi. O yüzden biraz daha büyük yapabilirim. Sadece yavrularımın yuvada fazla vakit geçirmesini istemiyorum. Buradaki kutunun içerisinde biz ne yaptık? Buradaki kutunun içerisinde biz yerde gördüğünüz üzere bakın dökmüşler. Çam cipsi döktük. Normal yem döktük çünkü geveliyorlardı. Şöyle bir tane erkeğimi alayım. Geveliyorlardı, orada yem kırsınlar diye. Kursakları şu anda boş. Bu arada çok dolu değil.
Yavrumuzu da şöyle göstereyim. Stüdyo kafesi şimdi kullanmayayım. Neyse çok şey yapmayalım. Biraz daha stres olmasın hayvanlar. Zaten yuvalarından çıktılar. Gayet güzel, sağlıklı yavrular arkadaşlar. Bakın bu da erkek. İsteyene rezerve edebiliriz. Hepsi kardeş arkadaşlar. Farklı yuvadan kaydırma bir yavru yok şu anda burada gördüğünüz yuvada. Hepsi kardeş ve hepsi de gayet güzel kuşlar. Üste çıkacak herhalde. Geç bakayım hadi. Yuvaya girsin çıksın. Diğer yuvaya giriş çıkış yapıyorlardı bu arada. Ama aşağıya şu yuvayı koyduktan sonra daha onu kullanmadılar. Kullanmalarını da istemiyorum zaten. Babası gitti yanına bakın. Babası baskınlık kurmayı mı öğretiyor artık, ne yapıyor bilmiyorum. Genelde her kuş bunu yapar arkadaşlar. Yanına gider ayak atar. Bakın birazdan büyük ihtimalle ayak atacaktır. Öyle düşünüyorum. Şu anda zaten zorluyor bakın, yavruyu yatırıyor. Bakın dövüyor. Dövüyor dedim, tüyünü çekiyor. Yani yuvaya yaklaştırmak istemiyor arkadaşlar. Gel. Hemen kaç bakalım içeriye. Kal burada. Durum bu. Sizde de böyle dayak gibi durumlar varsa böyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Olay bu. Şimdi bu yavru kendini besliyor. Ne yapacak arkadaşlar? Gidecek diğer kardeşlerini de besleyecek. Yani bu yavruların arasındaki bu iletişim cidden çok güzel bir durum. Anne baba yavruyu beslemeyi reddettikten sonra yavrular kendilerini bu şekilde besleyebiliyorlar. Yemin neredeyse hepsini zaten yemişler ama çok fazla yemiyorlar işte arkadaşlar. Artık erindiği için bilmiyorum. Babasını istemiyor bu arada yanında. Gözüne mi vurdu? Ne yaptı? Gözünü açamıyor sanki. Yok, gözünde de problem gözükmüyor. Yara falan gözükmüyor. Belki yuvada kardeşleri falan da yapmış olabilir arkadaşlar ama onu kontrol ederiz. Herhangi bir akıntı veya kanama ben gözünde görmedim. Problem olacağını da düşünmüyorum. Ya şu yeşili bir çıkartabilsem dışarıya birazcık sevmem lazım da. Bak kendi kaşıklıyor yuva içerisinde. Gel gel. Ben sevdikçe daha çok kabarıyor. Vallahi çok güzel oldular arkadaşlar. Şunların güzelliklere baksanıza. Biri yuvanın ağzında, biri dışarıda. Bir tane de mavi içeride var ama o dişiydi. Kendime ben dişi ayıracağım bu arada arkadaşlar. Çünkü dişi ihtiyacımız var bildiğiniz üzere. Bakın babasını gördükçe orada ağlıyor beni besledi ama dışarı çıkması lazım birazcık. Veya erkek benden de rahatsız oluyor olabilir bu arada. Birazdan çıkacağım zaten. Şunun gözünü bir kontrol etmem lazım. Belki bir darbe yediyse daha önce ben fark etmediysem. Çünkü dışarıdayken darbe yiyeceğini çok düşünmüyorum. Çünkü yuvadan kurtardık. Yuvada sadece iki yavruyu bıraktık. Bunlar da yumurtladılar. Yani şu an gidişat gayet güzel arkadaşlar. Şunların altından 4 tane üst basıp yavru gelmesi beni ciddi anlamda bayağı bir mutlu ediyor. Umarım da öyle olacak. İşte şunlar normalde yumurtluyorlardı. Rahatsızlandıkları için onları yumurtalarını da kaydırdım ben. Onlar da şu anda daha yeni ayırdım. Video önünde ayırdım. Daha yeni ayrıldılar arkadaşlar. Onların da bir yumurtasını buraya kaydırdık. Onun haricinde diğer yumurtalar zaten yatmadığı için soğumuştu, bozuldu. Onları da attım. Bir tane sağlam yumurtasını gördüm. Onu aşağıya attım bozulmayan. Ama dediğim gibi birazcık geç fark ettik. Olsun, sağlık olsun. Şu an kuşlar yaşıyor. Herhangi bir problemleri de dediğim gibi ciddi bir durum şu an yok. Sadece benim gördüğüm kadarıyla bakın yaptığı hareketten de anlaşılıyor. Üşütmüş.
Şimdi onu biz ne yapacağız? Tohum takviyesi, işte bağışıklık güçlendirici tohum takviyeleri veya vitamin takviyelerini geçip ortalama bir hafta içerisinde eski haline tabii ki getireceğiz. Ben şu diğer salmadaki kuşlarımı da göstereyim. Stüdyo kafeste ben olmazsa ayrı bir YouTube için değil de Instagram için bir video çeker sizlere paylaşırım. Orada güzel görseller gözüküyor. Çünkü kuşun tam kendi rengi de gözüküyor. Beyaz led ışık olduğu için arkadaşlar. O yüzden onu ayrı bir video veya Instagram gönderisi olarak paylaşmayı düşünüyorum. Bakın burada üç basit erkeklerim var. Bunlar da yine isteyen olursa gönderimini sağlarız. Burada da Malatya'ya gidecek yakışıklılarımız mevcut. Bakın erkeğimiz. Bu da ağır tüye girmiş bu arada. Dediğim gibi tüy giren çok fazla kuşumuz var. Şöyle gösterelim. Bu da diğer jumbo erkeğimiz. Bu da gayet güzel bir erkek. Sadece tüydeler. Herhangi bir sağlık sorunları yok. Tüydeyken bile bakın kür ötüşlerini yapıyorlar. Hepsinin kürünü geçtim zaten arkadaşlar. Hani kür geçilmeyen kuş yok. Bunlara mesela şu an tekrardan kür tarzı bir durum uygulanacak. Ama dediğim gibi bir hafta falan sürebilir. Belki de sürmeyebilir, belli olmaz. Genelde bir 5-6 gün sürüyor düzelmeleri. Düzelteceğiz ama yani herhangi bir problemleri öyle ciddi bir şekilde gözükmüyor. Sadece bir ishal başlangıcı ve soğuk algınlığı başlangıcı ben gördüm. Onun hemen tedavisine başlayacağız. Şunun yumurtlamasına sevindim bu arada, onu görmemiştim. Yavaştan da videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bize çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.